Ali Hoca ile Okuma Yazma Öğreniyorum kanalından herkese merhabalar. Evet, bugün O sesini tanıma ile ilgili videomuzla karşınızdayız. İyi seyirler diliyorum. Evet. O, O, O. Ve hikayemiz geliyor. Evet. Okan birinci sınıfa giden küçük bir çocuktu. Babası Orhan onu bir pazar günü ormanın oradaki küçük gölete balık tutmaya götürdü. Tabii ki ellerine oltalarını aldılar. Orhan ve Okan orman yolundan gölete gittiler. Ellerinde birer olta ve başladılar balık tutmaya. O kadar çok balık tutmuşlardı ki en sonunda Orhan balıkları çok tuttukları için haydi dedi, yeterli bu kadar oğlum, gidelim dedi. Okan, "Oo babacığım ne çok balık tutmuşuz" dedi. "Oo babacığım ne çok balık tutmuşuz" dedi. Ve Okan ile Orhan geldikleri yoldan eve geri döndüler. Şimdi, şimdi Okan babasına ne demişti? Oo ne çok balık tutmuşuz. Oo. Bakın ekranda görüyorsunuz O sesi orman, okul, oyuncak. Evet, içinde O sesi olan sözcüklerimiz orman, okul, oyuncak. Evet, bakın ok, top, limon, okul. Bu sözcüklerimizin hepsinin içinde ne var? O var. Tekrar ediyorum. Ok başında O var. To, to, O var. Limon, ortada O var. Ve okul, okulun başında da O sesi var. Evet. O sesimiz bakınız büyük O. Bu da küçük O. Evet. Büyük O, küçük O. O sesinin yazılışını ekranın sağ alt ve sol alt köşelerinde videomuzla birlikte göreceksiniz. Dikkatle videomuzu seyrederken yazılışa da dikkat etmeyi unutmayalım. Evet. Şimdi O sesimizi daha önce öğrendiğimiz diğer seslerle birleştirelim ve birlikte okuyalım. O, O, K, O, K, Ok, O, Ok, Oks hecemiz geldi gördünüz. Ok. Evet. Ok. Okulun başında var. Okul derken. Evet. Ok. Evet. Bakın ok. Devam ediyoruz.
Bu sefer O daha sonra gelecek. Bakalım. K'ın yanına O gelecek. Ko, O, Ko, Ko. O önce geliyor. Ok ve K'dan sonra O, Ko, Ok. Evet. Ok, Ko, Ok, Ko. Önce O geliyor. Ok. Önce K geliyor. Ko. Evet, devam ediyoruz. O, L, O, L, O, L, Ol, Ol, Ol. Evet. Nil, Nil ve Nalan. Nil, aşı ol. Nil, aşı ol. Nalan, mutlu ol. Nalan, mutlu ol. Devam edelim. Lo, L, O, Lo, Lo, Lo. A, Lo, alo, alo, alo. Evet, telefon ederken ne diyoruz? Alo, alo. Ol, önce o gelmiş. Ol, peşinden L başta lo. Ol, lo, ol. Ol, lo, ol, lo. O, N, O, N, O, N, on, on, on. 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 Evet, on rakamımız da geldi. on sayımız da geldi. Evet. Şimdi de bakın. Dikkatle kapılarımıza bakın. Kapılarımızda evet, ne var bu kapılarda? Numaralar var. Onun kısaca ne diyoruz bakın. No. N, O, N, no. No. Kapı no. Kapı no. Kapı no. No. On. No. On. On. No diyoruz. On. No. On elma, on ekmek. Kapı no, no. Okul numaram no, okul no. Evet. Ve şimdi daha önce öğrendiklerimiz seslerin yanına o sesiyle birlikte gelen hecelerimizi de görüyorsunuz burada. Evet. Hemen şuradan bakın. Şuradan Şuradan okuyoruz. L, la, li, lo, K, K, ki, ko, ne, na, ni ve bugün de n sesinin yanına o geldi. No, lo, ko, no. Ve şimdi bu sefer zaten daha önce biliyordunuz. El, al, il, evet, ek, ak, ik, en, an, in. Bunları biliyorduk. Bugün o sesimiz başa geldi. Ol, ok, on. O. Evet, lo, ko ve no. Ol, ok ve n geldi. Evet. Şimdi ilk metnimiz geliyor. Birlikte okuyacağız. Birlikte okuyacağız. Evet. Bakın terazi, manavların kullandığı terazi. Evet, terazinin kefelerine kilo olur. Bakın başımız neymiş başta? Kilo, kilo, Nil, o nane. İki kilo nane. Nine, nane al. Anne, kilo kilo nane al. Evet, metnimizi okuduk. Sizler de bol bol tekrar ediniz. Lo, kilo, kilo. Devam edelim. Evet, bir başka metnimiz bakın. Evet, önce bakalım. O, kan. Okan. O, kan. Okan. Evet, Okan. Hani balığa gitmişti ya Okan. Evet, okuyalım. Okan, nane, al. Hemen buraya yazarız. Yazabilirsiniz. Siz de defterlerinize yazın. Okan, nane al. Okan ile Ali el ele. Okan ile Ali el ele. Okan anneni anla. Okan anneni anla. Evet. Okan ile. Bakalım ne geliyormuş? Koli. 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 Evet. Koli. Ne kolisi? Evet. Bu bura zamanlarda, pandemi zamanında annelerimiz sürekli internetten sipariş veriyorlar babalarımız. Koli ile bize paket geliyor değil mi? Koli. Evet. Bakalım Okan'a ne diyor? Okan ile koli. Okan, o ne? İlke, o koli. Okan, iki koli kek al. İlke, on koli lale al. Nil, elli nal al. Evet. Metnimizi de okuduk. Evet. Evet. Bu da bir konak. Bakalım nasıl yazılıyormuş. Konak.
Konak. Evet, çok güzel bir konak. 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 Evet, bir başka metnimiz ve bir başka kelimemiz geliyor. K, K, no. Kano. Kano, bakın, evet. Denizde kürek çekerek hızla giden bir kano görüyorsunuz. Evet, kano. Metnimizi okuyalım şimdi de. Kano. Kano. Anne, o kano. İlke, ona kano al. Okan, o konak. Kaan, ona konak al. Ali, nane ek. Ela, o kale. Okan, nane kokla, kokla İlke. Nil, iki lale al. Nil, o laleli konak. Nil, o laleli konak. Koni, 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 konak. Şimdi yazılarımızı okuyalım, okuyalım. İlke iki koli al. Ela eline koni al. Hatta bunları eşleştirebiliriz de şöyle çocuklar. Eşleştirme de yapabiliriz. Bakın. Evet. Şurada koli. Kolinin resmi yok. Koni. Bakın koni. Evet. Anne o laleli konak. Evet, konak. Konak. Ela ile lale kol kola. Ela ile lale kol kola. Evet. Ela ile lale kol kola. Nine, nine, nane, kokla. Evet, bakın ninemiz nane koklayacak, çiçek koklayacak. Görüyor musunuz? Çiçeklerimizi kokluyoruz. Kokla. Tekrar ediyorum. Nine, nane, kokla. Tekrar Ela ile lale kol kola. Anne o laleli konak. Ela eline koni al. İlke iki koli al. Evet, koli de buradaydı. Evet. Böylece devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Evet. Öğrendiklerimizi hemen buradan bir tekrar edelim. Tekrar edelim. El, el, Evet, al, il, ol. Ek, ak, ik, ok. En, an, in, on. L, la, li, lo, ke, ka, ki, ko, ne, na, ni, no. Lek, lak, lik, lok. Kel, kal, kin, kon, nek, nak, nel, nal. Bu şekilde seslerin birleştirmelerini de burada bir tekrar etmiş olduk. Evet. Ve öğrendiğimiz kelimelerden, öğrendiğimiz kelimelerden, evet, yazılışlarına şöyle bir bakalım, şöyle bir bakalım. Ele, eli, ana, elle, elli, ekli, anla, kale, lale, kano, nane, nine, kene, kilo, leke. Evet, bu sözcüklerin altlarındaki boşlukları yazalım, tamamlayalım. Bir sonrakine geçiyoruz, bir sonrakine geçiyoruz. Evet, bakalım isimler. Bakın size burada bir şey söyleyeyim çocuklar. Evet, bakın isimlerin hepsinin harfi büyük. E, L, A, K, N, I, O. Bütün büyük harflerimiz, öğrendiğimiz seslerin büyük harfleri bunlar. Ve burada büyük harfle yazılan başlamış. Ela, Lale, Ali, Kaan, Nil, İlke ve bugün öğrendik Okan. Evet çocuklar, bunları da tekrar ettik. Bir defa da yazmalıyız. Yazarsınız. Evet ve işte size verilen resimler ve resimlerin altına, resimlerin altına bunların ne olduğunu yazacağız. Şunları biliyoruz, şunları biliyoruz, şunları biliyoruz. Bakın ben size sadece şurada hatırlayamazsınız diye bunu yazıyorum. E, lek, elek, evet, elek. Diğerleri el, kale, elli, ok, iki, nane, on, lale, koli, unuttuğumuz nine ve anne, bunları da tamamlıyorsunuz. Ve şöyle hmm sesiyle olan geçen tekrarlarımızdan kalan birkaç sözcüğümüz var. Onları tekrar edelim ve videomuzun sonuna geldik sayılır. Nil, nane, nal, ninni, nal, anne, nail, nine ve Ali Hoca ile O sesini tanıma videomuzun burada sonuna geldik. Burada sonuna geldik. Lütfen kanalımıza abone olmayı, kanalımıza abone olmayı, Beğeni ve yorum yapmayı, zili açık tutmayı unutmayınız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalınız. Kendinize iyi bakınız.